Rulet Fatihi.
Allah Allah. Bu niye böyle yapıyor? Şuradan mı indirmemiz lazım? Kalp patlasa ne ödüyor burada? 200. 12 tane patlarsa 1000. Lan aç işte buraları ya. 50 bin de zaten rulete gidiyorum. Artık dönüşü yok. Rulette ya 500 bin ya şey. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Ananı sikerim işte böyle. Adam olacaksın adam. Sonunda ya. Bu oyundan 1000x'i sağlam şekilde yakalayamadım. Bayağı oldu.
Rulet Fatihi.